İyi akşamlar dostlar. on dört Kasım iki bin yirmi beş Karanlık Oda'da neler oldu? Şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Karanlık Oda biliyorsunuz ki on sekiz ile on sekiz sıfır beş arasındaki seansa verilen isim olarak karşımıza çıkıyor. Burada en fazla yüzde üç yükselinebiliyor, en çok da yüzde üç düşebiliyor arkadaşlar. Baktığımız zaman Gündoğdu ve Kartek yüzde ikinin üzerinde net bir yukarı çıkış gerçekleşmiş, resmen zıplamışlar. Bunun dışında Taten, Kuyaş, Söktaş, Akol, İzenerji, İ S G O, Anel Elektrik, Akçansa, Erbos, Suwen, Otto, Bioen ve Safkar'da arkadaşlar yüzde bir üzerine değer kazanırken yüzde ikinin üzerine değer kaybeden hisseler ise A H S Gayrimenkul, Kora Plus arkadaşlar. Bunun dışında Bakap, İhya, Artemis, Alkılıç, Datagate, Beyaz Dofer, Adgeo, Gentaş, Barma, Ende Enerji, Ulufa bunlar da yüzde birin üzerine değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim. Kendi hissenizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Hafta sonu yayınlayacağım yeni hisseleri arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olarak görebilirsiniz. Haberiniz olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah bu haftaki gibi yüksek bir şeyler getirebilir. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.